Fethiye 30 Ağustos 1922'de Dumlupınar'da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün başkumandanlığında zaferle sonuçlanan Büyük Taarruz'u gurur ve coşkuyla kutlamaya hazırlanıyor. Pandemi sürecinin Zafer Bayramı coşkusuna gölge düşürmemesi için 98 yıllık gurur saat 10.30'da Beşkaza Meydanı Atatürk Anıtı önünde çelenk sunma töreniyle gerçekleştirilecek. Törene Fethiye Kaymakamı Eyüp Fırat, Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca, Emniyet Müdürü Cemil Emre Süel, İlçe Jandarma Komutanı Rüştü Şen, daire amirleri, STK başkan ve üyeleriyle vatandaşların katılması bekleniyor. Törende Atatürk anıtına çelenklerin sunulmasının ardından saygı duruşunda bulunulup İstiklal Marşımız söylenecek. Günün anlam ve önemini belirten konuşma yapılacak. Törende iki öğrencinin de şiir okuyacağı öğrenildi. Atatürk anıtı önünde gerçekleşecek törenin ardından Kaymakam Eyüp Fırat ve protokol üyeleri şehit mezarlarına ziyarette bulunacak.
112 acil sağlık ekipleri anında müdahalede bulundu. Törende günün anlam ve önemini belirten konuşmayı garnizon